Süper Lig'de oynamış futbolcuları lakaplarından tanıyabilir misin? Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutma.
Hazırsan başlıyoruz.
Cam Adam hangi futbolcunun lakabı? Kadıköy Panteri hangi futbolcunun lakabı? Ayı hangi futbolcunun lakabı? Berlin Panteri hangi futbolcunun lakabı? Karpatların Maradona'sı hangi futbolcunun lakabı? Rambo hangi futbolcunun lakabı? Spa hangi futbolcunun lakabı? Süper Mario hangi futbolcunun lakabı? Hugo hangi futbolcunun lakabı? Uçan Hollandalı hangi futbolcunun lakabı?